Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler. Ne oynuyoruz oğlum?
Brawl Stars.
Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz daha önce bir bölüm daha çekmiştik yakın bir zamanda ve orada ben kendi hesabımdan paket açılımları, kutu açılımları yapmıştım. Egemen Kaan demişti ki bana da yapalım, bana da yapalım demişti. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Çok fazla abartmayacağız bu işi. Çok iyi bir şey değil çünkü o kadar da. Bugün üç dört tane böyle Egemen Kaan'ın hesabı için e, paket açacağız. Sonra da Egemen Kaan'la beraber kapışmalar yapacağız. Hesaplaşma falan yapacağız değil mi oğlum? Bu arada Egemen Kaan'ın normal dur bakayım oğlum, ekrana bak.
Evet.
Kameraya bak. Egemen Kaan'ın bıyıkları için elli bin like istiyorum sizden. Egemen Kaan'ın bıyıkları çıktı bakın. Ayağı ışık gibi oldu benim oğlum. Ya işte çocuk işte. Ne yaptın oğlum anlat.
Ben şu cam şişe ben şöyle küçük bir yuvarlak vardı ya. İçmeye çalışırken şöyle şöyle gidiyordu.
Ne oldu? Cam şişe içine çekti.
Evet ve de bıyık gibi oldu.
<laughs> Burası morardı bak, bıyık gibi oldu. Çok komik olmuş.
Hmm.
Egemen Kaan'ın bıyıklarına elli bin like. Bıdı bıdıyı kesiyoruz şimdi. dört tane e, büyük paketlerden açacağız. Bir ya da iki tane de küçük paketlerden.
Bu arada bir şey göstereceğim.
Sizlerden süper beğeni bekliyorum. Brawl Stars'ın devamı için yorum da yazın.
Bir şey göstereceğim bu arada.
Göster.
Şu var ya teklifte onun en altmış elmaslısı da var.
Nasıl yani?
Bak şurada.
Ha evet, doğru söylüyorsun. Tamam, biz şimdi mega kutuya bir gidelim. Mega kutudan haydi bakalım Egemen Kaan açıyor.
Mega kutu.
Ve bakalım ne çıkıyor içinden. beş öğe diyor. Jortingen Streise. Bas bakalım. Bir şey çıkacak mı? Karakter bekliyoruz. Gerçi zaten şöyle bir durum var.
Zaman geçti.
İzah edeyim. Egemen Kaan'ın zaten bir sürü karakteri var. Benim de öyle. Bir sürü Pem çıktı, bilmem ne çıktı. Ben hala Nita ile oynamayı seviyorum.
Benim benim brokum var.
O yüzden çok kaptırmayın kendinizi.
Benim brokum var.
Brock'un mu var? Ben bilmiyorum onun ne olduğunu mesela.
Evet.
Brock. Tamam.
Füze atıyor füze.
Bir tane de ben şimdi açacağım. Dur. Aa, bitmemiş. Jeton katlayıcı ve elmas verdi. Sıra bende. Bakalım benim şansıma ne çıkacak. Bu arada sizlerin yorumlarını Sesegel Çocuk kanalımızda okuyorum. Ya on beş binin üzerinde önceki videoya yorum geldi var ya, siz şaka mısınız ya? Okudum birçoğunu, neye doğru gittiğini, işte efsanevi en iyisiymiş değil mi? Destansı, mit falan böyle onları öğrenmiş olduk. Kes bıdı bıdıya. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu kutuyu şu anda içinden abi benim için aç. Benim için aç diyenler için. Bismillah, haydi bakalım. beş öğe diyor yine ya. beş öğe olunca diyor şey olmuyor diyor. Karakter gelmiyor diyor yorumda. Basalım. Basalım. Bir daha bastık. Ve güç puanı güç puanı en azından karakterlerimiz güçlenmiş oldu. Son iki tane falan aç bakayım hadi. Son bir tane hatta. Hadi artık. Güzel bir şey denk gelsin. altı öğe diyor. Karakter gelecek bu sefer. Bakalım kim geliyor. Sen kimin gelmesini istersin en çok?
Bu arada siz de yoruma yazabilirsiniz. Mesela açıyorsunuz paket diyelim ki en çok kimin gelmesini isterdiniz?
Şu bombacı bombacı.
Bombacı mülayim mi? Benim tek bildiğim bombacı. <laughs> Bombacı mülayim. Bilmiyorum kim olduğunu. Tamam bas.
Ya da şey şu diken gibi şey.
Spike mı?
Evet.
Dikense Spike'tır. Çünkü Spike diken demek.
Spike. Ama gibi ama gibisi.
Gibi. Tamam hadi bas bakalım. Güç puanı, güç puanı, güç puanı, güç puanı.
Karakter gelecek. Bak şurada kırmızı gözüküyorsa yeni karakter.
Evet yanıp yanıp sönüyor. Karakter geliyor.
El Primo! El Primo! El Primo!
<laughs> Çok sevindim.
El Primo sonunda!
Hep bir El Primo'su olmasını istiyordu gençler. Ender aslında değil mi?
Ender.
Ama benim El Primo'm var ya, benim El Primo'm yok diyordu. Yani öyle şey bir karakterde değil ama kullanışlı aslında.
El Primo'yu çok seviyorum.
Aferin sana baba, aferin. Bak kendi şansına çıkarttın. Artık bundan sonra kim çıkarsa kim çıkmasa da umurumuzda değil. El Primo çok istiyordu benim oğlum. Gönlü şey böyle alçak gönüllü bir çocuk. El Primo bana yeter diyordu. Ve gençler şimdi görüntülerin birçoğu Egemen Kaan'ın tabletinden olacak. Arada benim görüntülerim de olacak. Şimdi dur, dur oğlum dur. Reddettiğim bir. Şurada ne var, şu karakter mi alabilir?
Yeni karakter alabiliyorsun.
Aa, savaşçı Jesse.
Asıl benim kupam binde.
Senin kupan binde mi? Benim değil.
Evet.
Jesse. Jesse. Kupa yolunda Jesse aldım ben. İyi bir karakter mi Jesse?
Evet, iyi bir karakter.
Tamam.
Özel gücü e, şey. Şu var ya, şu robot var ya.
Seçtim. Tamam. Jesse'yi seçtim ben.
Var göstereyim.
Boss savaşını oynayalım hadi. Neymiş ben merak ettim onu. Boss savaşı. Hazırım dedim.
Ama aslında iki, iki kişilik değil, üç kişilik.
Üç kişilik mi?
Evet.
Haydi bakalım o zaman. İki kişi. El Primo is here dedi. Aa, bir kişi daha var. Pardon, ben sadece ikimiz olacağız sanmıştım. Ne yapıyormuş bizim Jesse bakayım? Aa, çok yavaş bomba atıyor Jesse.
Ben yakından vuruyorum. Ben yakından vuruyorum.
E, tabii canım, El Primo yakından vuruyor. Ben bildiklerimi söylüyorum. Siz yönlendirebilirsiniz bizi tabii ki. Yalnız bu Jesse. Oha, basıyorum basıyorum. Çok geç dolduruyor bu. Nasıl olacak bu?
Ama bu çok ama bu çok yakından
E tabii o uzaktan vuramaz oğlum El Primo.
vurabiliyor. Bak özel gücüm.
Gördüm babam. Sen gel buraya. Ay üstüme geldi, ne olur vurma, tamam özür diliyorum abi. Özür diliyorum amca. Ben Jesse'yim ben. Hayır no. Ben Nita'yı seçtim. Nita benim ayucum.
Ben
Ben bu Nita'yı ayrı bir seviyorum. Bununla başladığım için midir nedir bilmiyorum. Daha doğrusu Shelly ile başlamıştık herhalde.
ben de doz olacağım çünkü benim rütbem sana aşırı yakın. Ben rütbe on beş olmak üzereyim.
Tamam ben. Benim rütbem on beş ve Nita hazır, hadi bakalım başlat.
Ben rütbe on dörtüm.
Başlat babam. Azaldı, bayağı azaldı yalnız enerjisi. Arkadan arkadaşları geliyor, kankileri geliyor bak. Hayır hayır, hiç üstüme geldi. Ah, en çok ben ateş ettim buna yalnız ha.
O şey şu var ya, robot makinesi bizde olan.
Al, al sana, al sana, al sana. Yine güzel ateş ettim. Sağlı sollu vuruşlar. Sağlı sollu vuruşlar. Sağlı sollu vuruşlar. Bakar mısın? Sıkıştırdık onu. Çok güzel gidiyoruz.
Öldüm.
Kaçmam lazım.
Babam.
Efendim oğlum.
Ben öldüm.
Hayır ölme. Al sana, al sana, al sana. Kaçtım, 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 kaçtım. Çok iyi kaçtım. Çok az kaldı. Üflesem düşecek. Al sana, al sana, al sana. Ya hayır, hayır. Gidemiyorum o taraf. Kaçamadım. Ya ben ya tuşa basamıyorum hakikaten. Ya da kendini çekiyor. Tam anlamadım orayı. Lütfen ölmemiş olalım. Çok az kalmıştı. Hayır ya.
Kazandık.
Kazandık mı?
Evet.
What? Ben de öldük sandım. Çak o zaman. Aa, farkında değilim. Şimdi Egemen Kaan'ın ekranından izleyeceğiz daha çok. Hazır mısın oğlum? Hadi güzel oynayalım. Akıllı oynayalım bakalım. Allah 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 Allah.
Ben şuraya gidiyorum.
Dur ya, ben El Primo seçecektim, unuttum. Nita, Nita, hadi Nitacığım. Hadi Nita. Güzel. Ateş et, ateş et.
Ben ateş edeyim olur mu?
Ateş et. Olur tabii ki. Şunları alalım. Biri geldi.
Çünkü ben çünkü ben puk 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 diyorum.
Biri... Ay nasıl vur? Nasıl ateş ediyor? Kim bu? Ölmüyor da.
Poco! Poco!
Öldü, tamam, öldü o. Dikkatli oynayalım oğlum. Etliye sütlüye çok bulaşmayalım. Ha burada karışık burası. Al sana. Al sana. Al sana. Ölme sakın, tamam mı? O kim? O boksör kim?
Bu hiç kimse o boss.
Boss mu?
Evet.
Boss'u öldürünce ne veriyor?
Ee, üç enerji.
üç enerji mi?
Evet.
Aa dur, benim kısa düşüyor ya. Ben de vuruyorum sanıyorum. Oh, aldık aldık, tamam güzel. Aa iki takım kaldık oğlum. Hazır mısın? Aa buradaymış, çekil. Siz kime vuruyorsunuz? Siz kime vurduğunuzu sanıyorsunuz?
Babam kaç!
Kaçıyorum kaçıyorum. Ay. Bak bak oraya saklanıyor değil mi biri?
Evet, El Primo o.
Dur şu, bunları toplayınca ne oluyor şunları?
Ee, bilmiyorum.
<laughs> Çok güzel, yazın yorumlara. Onları toplasak ne olur, toplamasak ne olur? Geldin mi? Tamam. Şu anda galiba son iki takım kaldık. O boss'la savaşıyor. Biz takımı öldürsek daha iyi. Oğlum gitme ama sen içine içine giriyorsun o boss'un. Öleceksin. Bir daha bekleyemem bir sürü. Bak ya oğlum, sana ne dedim ben ya? Niye laf dinlemiyorsun?
Ama senin en çok canın var. Senin aşırı canın var.
E aşırı canım var ama işte. Aa geliyor işte bak.
Kaç.
Ya şunu niye öldüremiyorum?
Bak sen kaçtığın zaman seni kovalıyor bildiğin.
Ya hayır.
Aklın, aklından bile boş vermiyor.
Öldür şunu. Şurada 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 içeride. Aa boss onu öldürecek. Kazanacağız. Yes.
Kazandık.
Kazandık. Yes işte bu. Taktik oynadık. Budur. Winner winner chicken dinner. <laughs> Ve au yapıyor. Benim Nitam.
Süper yıldız aldım.
Aferin sana. Tekrar oyna dedim. Bir tur daha oynayalım. Hadi bakalım. Nasıl gidiyor keyifler? Her şey yolunda mı? Vallahi eğleniyoruz. Güzelmiş. Ne oldu? Sen karakter mi değiştireceksin?
Evet, El Primo.
Aa dur dur ben de öyle yapayım. Aa ikimiz El Primo olamayız değil mi?
Evet, çünkü istetmiyor.
Tamam. Tamam sen El Primo'la bir oyna. Sen hevesini al onunla. Hadi devam dedik. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda hangi modunu oynayalım? Onu da yazın yorumlara, olur mu? İşte elmas kapmaca var, gol atmaca var falan. Savaş topu yani. Wow. Şuraya gidiyorum ben ama sen... Oo, orada kim çıktı oradan?
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen nasıl bir karaktersin? Tabii karakterleri tanımak lazım. Tanımıyorum. Beni yediler. Bu da araya aldılar. Araya aldılar. Ben biraz gaza geldim.
Ben de öldüm.
Öl.
Ben öldüm.
Hayır hayır, kaçıyorum o zaman ben.
Kaç. Oraya, bak oraya doğru gitme.
Ölümüne kaçıyorum.
Bir de yukarıya gitme.
Şuraya doğru gideceğim, şuraya. Şu sandığı alayım. Alabilir miyim o sandığı? Lütfen kimse bulaşmasın bana. Sandığı yarısı boşa gidiyor.
Ben alayım mı lütfen?
Aldım. Tamam, neredesin sen? Geldin mi?
Ya neden aldı? Ben alacaktım.
E ne fark eder oğlum? Hasena ben takım değil miyiz biz?
Sakın ama
Ay ay nereden vuruyor? Saklanıyor millet ya. Biz de öyle oynayacağız demek ki. Tamam yukarı gel, yukarı. Yukarı gel, şunları ateş edelim. Oo sen nasıl bir uçuş yaptın öyle? Sen bir güle güle ol. Sen bir güle güle ol. Çok güzel. Boss beni takip ediyor. Boksör. Boksör defol. İstemiyorum. Boksör. Sıkıştırma beni boksör. Aa nasıl geliyor? Vurma sakın. Gelme. Ya arkamda da biri var. Al sana da. Bu boksörün öleceği yok. Aa, ben öldüreceğim, millet konacak değil mi benim şeylerime, elmaslarıma? Aha tamam çok güzel, topla onları. İşte budur bak, biz cesur oynuyoruz. Onlar saklana saklana oynuyorlar oğlum, takımın bir tanesi. Böyle olur mu ya? Dur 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 ben gidiyorum onlara doğru. Gel bakayım sen.
ben
Ay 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 orada.
bana elmasımı al.
Ay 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 öleceğim galiba. No! Çok araya aldılar ya. Baksana bunlar nasıl laga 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 sürekli ateş ediyorlar oğlum. Biz niye öyle ateş edemiyoruz?
O zaman ben, o zaman ben şeyle oynardım.
Ben karakter değiştiriyorum. Ya şu
Füzeciyle. Ben füzeciyim.
Pam'le mi oynasam, ne yapsam? Çocuklar, gençler bir de şeyi yazın. Mesela e, Pam hani iyi bir karakter Nita'ya göre mesela, ama mesela Pam'in iki, iki derecesi ya da dört derecesi Nita'nın on derecesine eşit mi?
Evet.
Yani düşük e, derecede Pam'le mi oynamak daha mantıklı, yüksek derecede Nita'yla mı? Yani seviye olarak. Bilemiyorum, onları yazın.
Baba sen El Primo ol. Sen El Primo.
Tamam ben El Primo oldum.
Ben, ben de füzeciyim bak.
Tamam sen de füzeci oldun. Egemen Kaan da füzeci oldu ve hazır verdik. <laughs> Diyor. Hadi oğlum. Var ya bunların hepsini korkutalım, kaçıralım. Hazır mısın?
Ama füzeci daha uzaktan atıyor.
Tamam sen uzaktan, ben de böyle yakından, tamam mı? Bak hemen sol tarafa git.
Füzeci, füzeci en uzaktan.
Dur sen sol tarafa git. Tamam ben sola gideyim. Tamam sen dinlemiyorsun ki beni. Al sana, al sana, al sana, al sana. El Primo'nun yumrukları var ya.
O benimki bildiğin çok vuruyor.
Tamam. Kaçıyorum ben ortaya doğru. Biri geliyor o tarafa oğlum. Höbele! Allah Allah dedi genç Osman. Al sana, al sana, ben de öleceğim şimdi. Al sana. Aa boss öldü. Tamam şurada biri var. Şunu, şunu şey yapalım, halledelim. Dur bana çok vurdu. Aferin sana. Senin füze bayağı etkiliymiş ya.
Evet.
Aa kaldı bir takım. Hazır mısın? Hadi şampiyonluk geliyor.
Hem de boss geldi.
Nereye saklandınız? Çıkın çocuklar.
Tüh!
Çıkın çocuklar. Bence boss'a enerjini harcama. Buraya geldi bak düşman. Düşman buraya geldi. Düşman buraya geldi. Alacağım aklını. Göremiyorum ki nerede. Sıkıştırdım araya. Kimi vuruyorum ben? Düşman saklandı. Dur dur dur. Düşmanın yerini biliyorum ben. Şimdi gördüm. Gel buraya.
Gel buraya. Gel buraya, yumruklarımdan kaçamazsın. Al sana. Öl artık. Niye ölmüyor bu? Oğlum bu niye ölmüyor? Bir şey var.
Çünkü kalkanım var.
Ama ne kalkan? İşte bu. Kalkanını parçalarım ben. Çak. Budur. İşte takımımız birinci oldu.
Dokuz kupa aldım. Aa ben üç ve beşim.
üç bin beş misin sen? Maşallah ben yüz kupam, yüz kupa mı aldım ben şimdi?
Hayır, dokuz kupa aldım.
Ha. <laughs> dokuz kupa mı aldım? Sizi çok çok sevdiğimizi unutmayın sevgili gençler.
Gösteriyorum böyle.
Bu videodan da bu kadar olsun. Tekrar söylüyorum. Bir önceki videoda çok güzel bir ilgi gösterdiniz. Yorumlarınız da çok iyiydi. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın yine, olur mu? Sizi çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak.
Bye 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 bye.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Sevindin mi El Primo çıkınca? Çok istiyordun değil mi?
Evet. Evet.
<laughs> Bıyıklı. Ne kadar acayip bıyıkların oldu.
Bu bıyık için.